Dostlar, bu videomuzun konusu solaxy projesi olacak. Ben bu projenin daha önceden de sizlere zaten bir tanıtım videosunu yapmıştım. Yani proje genel olarak nedir, ne zaman listelenebilir vesaire, potansiyeli nelerdir ve yine aynı şekilde o videoyu izlemeyenler için veya izleyip de bazı detayları anlatmadığım insanlar için de, izleyiciler için de güzel bir video olacağını düşünüyorum. Şimdi lafı fazla uzatmayalım, intromuz gelsin, başlayalım. Öncelikle dostlar, her zaman olduğu gibi kullanacağımız bağlantılar videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında başa sabitlenmiş olarak bırakılmış olacaktır. Orada bulunan bağlantılar üzerinden sizler de solaxy nokta i o yani orijinal web sitesine erişim sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz ön satış sitelerinin fake'leri de oluyor. Bunlara lütfen dikkat edin, paranızı kaptırmayın. Şimdi dostlar, geldiğimiz zaman bu bir ön satış, kripto para piyasasındaysanız eğer senelerdir var olan bir şey. Ön satıştan tokenları alırız, listelenmeler olur, borsalara giriş yapar ve biz bunları satarız arkadaşlar. Yani halka arz gibi düşünebilirsiniz bir nevi. Şimdi baktığımız zaman dostlar, SolX kripto ön satışı dünyanın ilk Solana katman ikisidir diyor. Yani Layer iki projesi olduğunu anlayabiliyoruz. yüzde iki yüz yedi staking ödülleri olduğundan bahsediyor. İlk yapmış olduğum videoda yüzde bin civarındaydı fakat tabii ki o videoda da belirttim. İlk girenler her zaman daha kazançlı oluyorlar ve şu an gördüğünüz üzere stake ödülleri azalmış. Bunun yanı sıra fiyatı da artmış arkadaşlar. Yani tabii ki bunlar normaldir. Zaman geçtikçe İlk girenler daha fazla listelenme olmadan bile kâra geçmiş oluyorlar. Şimdi dostlar, baktığımız zaman solaxy kripto ön satışı Solana Layer iki yine buraya da yazılmış. Solana'nın ilk katman iki zinciri diyor arkadaşlar. Yani ilk olduklarından bahsediyor. Sonsuz ölçek, en iyi meme coin, çoklu zincir uyumluluğu diyor. Yani burada çoklu zincirlerin destekleneceğinden de bahsediyor. Yani örneğin biz U S D T gönderdiğimiz zaman Binance üzerinde, T R C üzerinde veya E T H üzerinde gönderebiliyoruz ya. Aynı şekilde bu coin'i de bizler birçok zincir üzerinde aktarım yapabileceğiz arkadaşlar. Bundan bahsediyor. SolXy, Solana ekosisteminin tüm potansiyelini ortaya çıkarmak için tasarlanmış blok zincir teknolojilerindeki yeni evrimdir diyor. Eşsiz ölçeklenebilirliği ve Solana'nın yeteneklerini yeniden tanımlamak için inşa edilmiş geleceğe dönük bir ağı deneyimleyin diyor arkadaşlar. Yani burada aslında Solana'yı iyileştirmeye çalıştıklarından vesaire bahsediyor. Bunun üzerine kurulmuş olan bir meme projesi olduğundan bahsediyor arkadaşlar. Bu gibi sorunları gidermek için tasarlanmış bir meme token olduğundan bahsediyor arkadaşlar kısacası. Bunun yanı sıra SolX kripto ön satışını lansmandan önce satın alın. Bu arada dostlar çok önemli detaylar var son videodan bu yana. Zaten onu da değinmiş olacağım. Yavaş yavaş ilerleyelim.
Alt taraftan zincir kısmına tıkladığımız zaman arkadaşlar SOLXY nedir diyor. SOLXY Layer iki teknolojisinde bir sonraki evrimdir ve destansı özelleştirme, verimlilik ve performans sunar diyor arkadaşlar. Solana'nın güçlü yanlarını güçlendirirken Solana'nın sorunlu noktalarını, örneğin demin bahsettiğim gibi ağ tıkanıklığı, başarısız işlemler ve ölçeklenebilirlik sınırlamaları nötralize eder diyor. Yani bu sorunları ortadan kaldırmayı hedefleyen bir meme projesidir kendisi. Bunun yanı sıra işlev kısmına bakacak olursak The Solana demişler. Bakın Ethereum çoklu zinciri diyor. SOLXY en iyi yeni kripto para birimi diyor. Meme coin galaksisi diyor. Yani burada çok iddialı başlıklar attıklarını söyleyebilirim. Eğer toplulukları bunun altını doldurursa gerçek anlamda çok büyük kazançlar verebilir arkadaşlar ön satıştan alan insanlar için. Örneğin en büyük gelişme arkadaşlar neydi? Toplanan U S D T değil mi? Bakın eğer buraya kadar izlediyseniz toplanan U S D T miktarına bakar mısınız? yirmi milyon dolar arkadaşlar. Yani proje toplam yirmi milyon dolarlık bir yatırım almış. Yani demek ki topluluk gerçekten projeye güveniyor. Projeyi sahiplenmişler. yirmi milyon dolar az bir para değil arkadaşlar. Bu tarz bir proje için daha önceden örneklerini yaşadık. Birçok bu denli yatırım alan projeler çok hızlı listelendi, çok hızlı yükseldiler. Baktığımız zaman geliştirme güncellemeleri yirmi yedi Aralık iki bin yirmi dörtte tamamlanmış. Geliştirme güncellemeleri, ikinci geliştirme güncellemeleri on Ocak iki bin yirmi beş. Üçüncü olarak da dostlar yirmi Ocak iki bin yirmi beş dostlar. Buradan zaten daha fazla bilgi diyerek neler yapıldığını kontrol edebilir veya altında yazanları okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar da önemli detaylar olabiliyor. Bunun yanı sıra yukarıya da baktığımız zaman yine yol haritası bulunmakta. Ön satış süreci birinci aşamadır. İkinci aşama olarak köprü ve listelemeler. Üç de arkadaşlar SOLXY dağıtımı, yani lansman ve sonrası. Bunun yanı sıra nasıl satın alınır zaten anlatacağım. Tokenomik kısmına baktığımız zaman da yüzde yirmi hazine için, yani likit de diyebiliriz buna kısacası. yüzde on beşi pazarlama, yüzde yirmi beş ödüller, yüzde on listelemeler, yüzde otuz geliştirme için ayrılmış durumda arkadaşlar ve toplam arzı ise sınırlıymış, yani yüz otuz sekiz milyar kırk beş milyon adetmiş arkadaşlar. Bu şekilde burada yazdıklarını görebilirsiniz. Toplam arzının da adedi ne kadar diye merak eden arkadaşlarımız varsa. Tarihlere baktığımız zaman yine burada dostlar bazı şeyler yazılmış. Yine dilerseniz bakarsınız. Sıkça sorulan sorular ve staking kısmı da demin dediğim gibi tahmini olarak yıllık ödül yüzde iki yüz yedi arkadaşlar, bayağı bir düşürülmüş bu. İlk zamanlar çok daha fazlaydı. O zaman girenler tabii ki daha fazla kazanıyorlardı. Şu anda yüzde iki yüz yedi arkadaşlar, bu şekilde söyleyeyim. Ve şimdi gelelim dostlar burada ön satıştan bu token'ı nasıl satın alacağız kısmına, değil mi? Aslında en kolay kısım bu oluyor her zaman, çünkü ön satış sayfalarını genellikle olabildiğince basit yapmaya çalışıyorlar ki herkes bunlardan faydalanabilsin. Şimdi dostlar geldiğimiz zaman bu kısım, bakın görmüş olduğunuz üzere geri sayım burada devam etmeye başladı.
Şimdi buradan öncelikle yukarıdan SOLX satın al butonu var. Bakın ne yapacağız? Bu butona tıklayıp buradan kendi Chrome eklentisi olarak eklediğimiz cüzdanlarımızdan birini bağlamamız gerekiyor. Yani örneğin Best Wallet'ı kullanabilirsiniz. Wallet Connect diyerek farklı bir cüzdanınızı eğer destekliyorsa kullanabilirsiniz. Veya MetaMask veya Coinbase Wallet'ınızı kullanabilirsiniz ki ben de zaten daha önceki ön satışlarda da birçoğunda Coinbase Wallet'ımı kullandım. Şimdi bu nedenle buradan hemen Coinbase Wallet diyorum. Buradan hemen bağlanın diyorum. Zaten bakın sağ üst tarafta Chrome eklentisi olarak şuraya ben ekledim. Sadece elli dolar buraya B N B aktardım. elli dolarlık B N B'mi kullanarak ben burada bu token'dan satın almış olacağım sizlere de göstermek amacıyla. Şimdi dostlar gördüğünüz üzere burada artık bağlan butonu yerine benim burada Coinbase adresim yazdı arkadaşlar. Yani artık cüzdanım buraya bağlandı. Şimdi buradan alt tarafa geliyorum. B N B seçili olduğunu kontrol ediyorum. Bakın gördüğünüz üzere Ethereum olarak altı dolarım var. B N B olarak elli iki dolarım var. Üzerine tıkladım. Burada max diyorum. Gördüğünüz üzere maksimum B N B'mi kullanarak, yani elli iki dolarlık B N B'mi kullanarak burada zaten miktarda yazıyor. otuz bin iki yüz yetmiş bir adet SOLX token'dan satın almış olacağım. Almak için ne yapıyorum? Hemen alt taraftan SOLX satın al diyorum. Buradan şimdi beni Coinbase Wallet'ıma yönlendiriyor. Onay veriyor musun diyor. Ben buradan hemen onay veriyorum. Evet, burada bir tık bekliyoruz arkadaşlar. Şu an gayet uygun bir fiyattan satın aldım. Gördüğünüz üzere satın alma işleminiz başarıyla gerçekleşti diyor. Buradan hemen X diyorum. Evet, gördüğünüz üzere dostlar burada da zaten yazıyor. Satın aldığınız SOLX otuz bin iki yüz yetmiş bir adet arkadaşlar. Sadece cüzi miktarda, yani bir dolara bile kesmedi yanılmıyorsam. O miktarda, çok ufak bir miktarda B N B kesiyor. Eğer Ethereum'la satın alsam bir tık daha fazla kesinti oluyor arkadaşlar. Bunu da buradan söylemiş olayım. Yani dediğim gibi en basit kısmı burası arkadaşlar. Biz artık tokenları satın aldık. Bundan sonraki aşamada yine söylüyorum, geri sayımlar her yenilendiğinde fiyat artmaya devam ediyor. Ve arkasından bir D E X listelenmesi geldiği anda arkadaşlar zaten yol haritasında bunları belirtiyorlar. Arkasından ne oluyor? Ön satış tamamen kilitleniyor ancak bu sayfa tamamen açık kalıyor. Burası neden açık kalıyor derseniz bakın daha önceden yapmış olduğumuz W E P yani Wall Street Pepe ön satışına katılmıştık. Burada da şu an ön satış bitti. iki gün önce tamamlandı. Artık burada ön satıştan kimse alamıyor. Ama biz zaten aldığımız için burada bakın şu an ne diyor? Talep on yedi Şubat Pazartesi günü saat on dört sıfır sıfırda başlayacaktır diyor. Gördüğünüz üzere dostlar yani dört gün yirmi bir saat kırk sekiz dakika sonrasında burada artık taleplerimiz oluşmaya başlayacak. yetmiş milyon doların üzerinde fon toplamış bir proje arkadaşlar. W E P yani Wall Street Pepe Coin de gerçekten bundan da umutluyuz. Ben de bir ufak bir miktarlık alım yapmıştım. Gördüğünüz üzere iki yüz yetmiş sekiz binden fazla token'ım burada bekliyor. Bu süre bittikten sonra ben bunları claim edeceğim.
E, zaten burada claim butonu olacak. Arkasından tamamı tokenlarımın Coinbase Wallet'ıma gelmiş olacak ve ben bunu bu Coinbase Wallet'ımda istersem D E X listelenmesinin ardından anında satışını yapabilirim. Bakiyeme dolar olarak alabilirim veya holder olabilirim arkadaşlar. Bu kadar basit bir şekilde. SolX tarafında da aynısı olacaktır. Yine bu sayfa ön satış bitiminde duracaktır. Claim için açılacaktır. Birkaç gün claim süresi oluyor. Arkasından Coinbase Wallet'ımıza alıp yine bunun da satışını gerçekleştirmiş olacağız. E, diğer işlemleri görüntüle butonuna buradan erişebilirsiniz. Bu arada bunu da son olarak söylemiş olayım. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.